وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم.
Ya Rabbi kapına sığındık, sana geldik. Ellerimizi semaya, dillerimizi duaya, gönüllerimizi şefkat ve merhametine açtık. İhsan eyle ya Rabbi. Yakınlarını kaybeden ailelere de sabrı cemil ihsan eyle Allah'ım. Kolaylık, güç ve kuvvet lütfeyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, okunan Kur'an-ı Kerim'i dergahında kabul eyle. Ya Rabbi hasaten İzmir depreminde ahirete irtihal eden kardeşlerimizin ruhlarına ve yakın zamanda ruhları için El Fatiha.
30 Ekim tarihinde saat 14.51'de maalesef ilimizde 6.6 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Ve bu deprem neticesinde de 117 vatandaşımız, bunlardan bir tanesi tsunami'de olmak üzere hayatını kaybetti. Ekiplerimiz 107 vatandaşımızı enkaz altından sağ olarak kurtardılar. 960 civarında da vatandaşımız yaralı olarak enkazdan çıktı. O zamanlarda ilimizde bulunan sivil toplum kuruluşu sayısı 7 ve 8 ile sınırlıydı. Şu anda 50'nin üzerinde arama kurtarma ekibimiz var.
Bugüne kadar aslında çok çalışma yaptık. Çok çalışmalar yapıldı. Ama yaşadığımız afetler, felaketler gösteriyor ki ya yeterince çalışma yapamamışız ya da eskiden kalan yapılarımız var. Dolayısıyla bunları da bu yeni yaptığımız çalışmalara uygun hale getirememişiz. Tabii bir afet olduğunda yapılması gereken, hazırlıklı olunması gereken birçok şey var. Her şeyden önce yapının doğru yere yapılması ve güvenli yapının yapılması çok önemli. Maalesef bizde özellikle son deprem yönetmeliğiyle çıkan yönetmeliğe uygun yapılar dışındaki yapı stokumuz bu anlamda bize güven vermiyor. Ve en son 6 Şubat depreminde de yıkılan yapıların neredeyse tamamı %98 nokta küsürü bu deprem yönetmeliğinden önce yapılmış yapılardı. Dolayısıyla yapı stok açısından bir endişemiz var. Çok acil. Şu anda da hem hükümetimizin hem de Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın acele ettiği kentsel dönüşüm konusu sürekli bir çalışma en son başkanlıkta kuruldu. Hakikaten çok önem arz ediyor. Yapı stokumuzun çok süratli bir şekilde afetlere dirençli, mevzuata uygun hale getirilme mecburiyeti var.
Müdürlüğü UMKE ekipleri, Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı ekipleri sevk edilmiştir. Afetzede yakınlarını hasarlı binalardan uzaklaştırmaktadır. Çalışmalarına başlamıştır. Merdivenleri çöken bir afet grubu sorumluları Afet ve Acil Durum Yönetim Merkezi'ne toplanmış ve tüm afet grupları müdahale ekiplerini afet bölgesine sevk etmeye başlamış. Her türlü afet ve acil durum için hızlı, etkili ve kapsamlı bir müdahale organizasyonu oluşturan Türkiye Afet Müdahale Planı'yla olması ve gönüllülük sistemi içerisinde performansların takip edilmesi hedeflenmektedir. 15 yaşını doldurmuş arama köpeği enkazın içerisinde bulunan yaralı varlığını tespit etmiş. Hasarlı arama kurtarma grubuna bağlı arama kurtarma ekipleri 5 günlük enkazda çalışmaları
Olduğu bölgede tıpkı o deprem anında 6 Şubat depremleri de dahil kurtarma anını simüle ediyorlar. Canlı bir şekilde üzerine işte koruyucu işte 30 Ekim depreminin 3. yıl dönümünde İzmir AFAD Merkezi'nde de bir anma etkinliği düzenlendi. Hayatını kaybeden
İnfaz Kurum Müdürlüğü Arama Kurtarma Ekibi.